Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yine kaldığımız gibi fake oyun yayınında devam ediyoruz. Hemen yazalım bize. Abi yazabilir miyim? Ha, tamam çıktı. Ne? Mehmet yazayım. Bir de 01 yazayım bakayım. Allah şeyine. Pardon. Ay yap. Tövbe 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 tövbe. O yapı lütfen, ben yanlışlıkla demişim. Lütfen ama lütfen. Hadi sen abi, video bir dakika oldu. Hadi abi, video 5 dakika oldu, daha iyi diyeceğim. Olacak bir dakika. Heh. Ben yeni bir şey almıştım galiba kendime. Cena. Ay kendim galiba. Arkadaş. Ya abi istemiyorum. İstemiyorum. Çık abi çık. Arkadaşlar ben oyuna çık yapacağım. Bu ne ya? Çık yapacağım. Çık yine. Çık ne ya? Keşke hadi yapacağım tekrar arkadaşlar. Bu ne? Meme. Ne? Tamam. Aa, şu bir yazmayı unuttum. Boş ver. Hadi abi hadi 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 hadi. Videonun acı bu da kaçıyor. Evet arkadaşlar, yanımda yine benim kardeşim Ahmet var, yeni doğdu. Arkadaşlar yine çıkıyor. Canı istemiyorum.
Tamam. Ben kendimi siyah alacağım arkadaşlar. Dedi şu M4 almak istiyorum. Arkadaşlar M15 almak istiyorum ya. Şu. Şunlar da bayağı abi bu yeni mi çıktı? Ben bunu ilk defa gördüm. Bak şuradan pistolden bir tane susturucu. Para istiyor. Abi 1500. Ya abi bu da para. Biz başlayalım istersen şurada. Şöyle ben şunu hiç oynamadım. Bunu hiç oynamadım. Joshua bunu yazmış. Ne ay 4 dakikada hakikaten. Ben 3 dakika olduğunu bilmiyorum. A P P ben miyim yoksa? Vay, ben sniper yapmışım kendime. Ya ben kendimi sniper yapmışım. Ya şimdi cezanızı başın demek arkadaşlar, ne diyorsunuz? Tövbe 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 tövbe. Adam gözümün önünde beni öldürdü ya. Adam benim gözümün önünde öldü. Arkadaşlar gözümün önünde öldürdü diye adam. Yani ben tekrar yukarıya çıkacağım ya. O ben korktum. Tövbe tövbe arkadaşlar ne yapayım? Aa, anladım da bu kişi şey. Benim kadın oldu. Yukarıya çıkılmıyor. Şey yukarıya nasıl çıkıyor? Şöyle bir yan varsa. Hoş. Aa, değil. Tayım şu. Abi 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 ölüyorum.
Excellent.
Tamam. Bizimki ne ya onu? Abi. Ben boşuna mı şak yanıyorum ya? Abi ben boşuna mı şak yanıyorum? Abi baş abi baş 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 baş. Ben sniper'dayım burada. Ben burada şuna ha dördün buradan çıkıyorum.
Öldü hadi ya. Yaşın değil. Tövbe bişim bak. Tövbe bişim. Bak. Abi ne oldu bu? Öyle çabuk gitti. Arkadaşlar. Öldürdü. Çok adam öldürdü. Aynı kişi bile ya. Aynı kişi bile ya. Aa, onun nasıl kişi öldürmüş galiba onlardan. Onlardan mı yemeği pişirdim? No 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 no. Yok abi geçti mi? Yemin et geçti yine ya. AK-47 için arkadaşlar. 5 AK-47 için. Ne? Ne abi ne? PUBG mi? Yok, PUBG değilmiş. Evet arkadaşlar. Şey o yanlardan şartlanmışım ben. Sen gerçekten AK'yi ödeyemedim mi adam? Abi gelmedi. Yemin ediyorum ucu gelmedi ya. Abi. Şakın abi şakın şakın şakın. Ben onu güzel bir teşhim edeceğim. Ay bir kavuşturayım onu bakalım. Gel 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 gel. AK görünce kaçtın mı? AK görünce kaçtın mı? Gel gel gel. AK görünce kaçtın mı? Evet. Abi öldürdü, diye öldürdü adam. Abi işte M15 var adamda ya. İşte değil mi? Abi işte değil mi? M15 var adamda ya. Abicim onlar hep buradan da ya. O şey mi var şuna? Hakim mi var? Şimdi bak. Hakim mi var arkadaşım?
Oh, adam direkt gözümün önüne çıktı. Ölmesene ayın. Öldüm, öldürdüm, öldürdüm. Benim de geriye gitmem lazım. Şu can başım mı? Görmüş şu çıkıcı ya. Yok, tamam yokmuş. <laughs> Geç abi kenara geç. Hemen AK'yi ayak. Ados! Çık nerede şu? Saniye bittiğinde bunun süresi de bitiyor maalesef. AKC'nin. AK'nin de. Ne olduk lan? Aya. AK-45. <laughs> What? Bu da ne diyorsun?
Defeat.
Bitiyor arkadaşlar. Bu açtı. Bizimki tam bir benim. Defini artık. Aşağı yan. Ya bir yer daha iyi ya. Yine çekilmemiş olduğuna. Hızlısınız. İşte yemiş kişi tutacağım. Şu önümde gördüm maviyi. İndiyeceğim. Derken adam öldü. Abi kaç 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 sen kaç. Abi sen çık. Ölme abi, sakın ölme hep ya. Ha ben yeşim şiş ne yapıyor bilmiyorum. Ben bir yine bir çıkamadım yemin ediyorum. Hiç. Adam beni şık tuttu.
Abi bana bir yöne vereyim de. Kaç mermi ayıyorum sana bakmak istiyorum. Son mermi de bir şey artık hadi ya. Ha 30 mermi alıyor. İyi tamam. Hadi go go go. Sizin ayak cezanız vermiş neyim ya? Of. Abi nerede? Ben gidiyorum da of. İyi ben şurada. Arkadaşlar çok dert bir beyim oldu. İşte bana hiç kimse bırakmadı yani. Abi gözümün önüne çıktın sen şu anda. Evet arkadaşlar ben biteyim. Onun şeyi deyip öyle bitireceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar hoşça kalın, bay bay.